Evet arkadaşlar, bu videomuzda kayıt başladı. Bu videomuzda arkadaşlar e, temp indeksimizi çekmiştik hatırlarsanız e, home sayfasına. Şimdi ise e, bu indeksimizi parçalayacağız arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz bölümleri e, ayrı ayrı e, dosyalara diyelim e, yapacağız. Aktaracağız. Sonra hepsini home'da toplayacağız. Şimdi en başından başlayalım arkadaşlar. Şöyle. İlk başta ne yapıyoruz? E, şu body'den üstünü arkadaşlar kesiyoruz. Şöyle benim e, view'imde arkadaşlar hatırlarsanız admin panelinin top header'ı vardı. Aynı şekilde C T R L A ile seçip C T R L V yapıp yerine yapıştırıyorum. Ve home sayfamın olduğu yere gelip şöyle P H P taglarımı açıp this şöyle this load view diyerek e, bu top header'ımı çağırıyorum arkadaşlar. Bunu çağırdım. Şöyle sayfamı C T R L F beş ile yenileyecek olursam arkadaşlar göreceksiniz hiçbir sıkıntı yok. Hala çalışmaya devam ediyor. Şimdi şu bakın, e, şu en başta bakın şu preloader'ı bir kaldıralım. Bu bizim yavaşlamamıza sebep olacaktır. Şöyle yorum satırına aldım. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi gelmedi. Şimdi şu header bölümünü bir ayıralım. Şurada tam olarak. Geliyorum, şurada header'ı buldum. Şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Bunu bu şekilde kesiyorum aynısı gibi. Buradaki header'ımın içine arkadaşlar yapıştırıyorum ve yapıştırdım. Aynısı gibi şunu şöyle kopyalayacağım buradan. Buraya gelip içine sadece header'ı bırakmam yeterli. Sayfamı tekrar yeniliyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi şu slider kısmını ayrı bir şeye alalım. Hmm, şurası color şeması, yani tam olarak şurası oluyor. Choose color, yani renk seçin. Burayı ben kaldıracağım arkadaşlar şöyle yorum satırıyla beraber. Çünkü temanın kendisi bizde olduğu zaman bu renklere ihtiyacımız olursa şuradaki S bizden bakıp halledebiliriz. Şimdi şu slider'ı ayrı bir şeye alalım. Nerede o? Slider start. Şöyle slider. Tamam. Şu home section kısmını şöyle, bu home'un içi, anladım. Yani bölüm bölüm yapmış arkadaşlar. Home, diğer section'ın adı about. Hmm. O zaman section section ayıralım biz de. Home section şöyle kopyalıyorum. Şuradan şöyle kesiyorum. Ee, bunu şöyle burada sliders kısmı var mı? Evet. Burada bizim hatırlarsanız admin panelinde slider bölümümüz vardı arkadaşlar. E, fakat e, ben bunu buraya aktaracağım. Şu şekilde aktarıyorum. Fakat bu dosyanın ismini ben şöyle Home slider sliders yapacağım ve refactor diyeceğim arkadaşlar. Çünkü yani ana sayfadaki slider olacak. Hani burada benim e, iyi anlamam açısından daha iyi olacaktır. Ve şunun aynısını alıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Buraya da home sliders diyorum. Tamam. Şöyle bir yenileyim sayfamı. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde devam ediyor. Şimdi About Us. About Us kısmı yine bir bakın section'lar oluşturmuş. Hemen şu section'ı kapatırsam şu şekilde bunu kesiyorum ve About Us bölümü içine yapıştırıyorum. Yani buradaki şu anda buradaki view'lerimin hepsi ana admin panelindeki view'lerle dolu arkadaşlar. O view'lerin içine aynısı gibi yapıştırıyorum. About Us bölümünü şöyle kopyaladım. Yapıştırdım ve şuraya geliyorum. Pardon. Şu şuraya geliyorum. Şunları şuraya yapıştırıyorum. Ve buraya about şöyle us diyeceğim. Pardon. About us diyorum ve şöyle yenilediğim zaman, evet, about us. About us değil arkadaşlar. Şurada alt tire olacak. Yeniliyorum. Evet, harika. Şimdi servislerimiz kısmı. Yine bir section. Şu section'ı şöyle kesiyorum. Services, services, services. Hadi. Evet. Bunu da buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Aynısı oldu. Aynı olduğu gibi burada da home, hatta şunu bile şunu bile arkadaşlar şöyle yapsak. Yani ana sayfada olan şeyleri ana sayfa ismiyle değiştir. Şöyle home about us olsa, şunu şöyle e koymadım. Home about us geleyim şuraya, hemen değiştireyim onu da. Home, aralarına bir tane tire koyuyorum. Şunu şöyle şuraya yapıştırayım hemen. Pardon. Şurayı değiştireyim. Services diyeyim. Ve burada da burada service'in içine yapıştırdığım için arkadaşlar services'in de ismini değiştireceğim şimdi. Refactor. Başına geliyorum. Home yazıyorum. Home services. Tamam. Şöyle yenileyim. Bakın hala başarılı bir şekilde çalışıyor. Best Team. Hemen şurada team olması lazım. Teams. Hemen ilk, ilk başta ismini değiştireyim. Home Teams Refactor diyorum. Ve şuradaki Teams kısmı da şöyle şu şekilde keseceğim.
Ve buradaki Home Themes'imin içine yapıştırıyorum. Ve buraya da aynı şekilde kopyalıyorum. Ve buranın içine yapıştırıyorum. Home Themes olarak yapıştırdım. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde geldi. Ana sayfa parçalama işlemi devam ediyor tabii ki, bitmedi. Şimdi istatistikler kısmı. Şöyle ilk başta ne yapalım? İstatistikler kısmı ne olarak yapmıştık? Biz statistics diye yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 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 evet. Göremiyorum. Sidebar Project Preference News. Biz yapmadık mı istatistikler kısmını? Ha, counter diye yapmıştık, hatırladım şimdi. Tam burası counter olarak kalsın. E, hemen şuraya şöyle kesiyorum arkadaşlar. Bakın zaten counter diye burada var. Şöyle kesiyorum. Counter'ın counter'ın içine yapıştırıyorum. Ve buraya gelip şunu şöyle değiştireceğim. Home counter diyorum ve buranın ismini de Home Counter olarak değiştiriyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde, başarılı bir şekilde çalışıyor. Yani bu fiyat tablosunu arkadaşlar buradan kaldıracağım. Çünkü kullanmayacağımı söylemiştim eğitimin en başında hatırlarsanız. Bunu buradan kaldırıyorum. Evet. Şimdi direkt Our Project'lere geldi. Yani Our Project dediğimiz projelerimiz yayınlanacak arkadaşlar burada. Hemen şuradaki section'ı alıyorum. Şöyle kesiyorum. Projelerimiz nerede? Projects. Şöyle yapıştırıyorum. Ve Home'un içine gelip şurayı da şöyle kopyalıyorum. Buranın içine yapıştırıyorum. Şöyle şöyle ayıralım. Şurada da bir tane boşluğumuz olsun. Home Projects. Project. Tamam. Ve Projects'in ismini de şuradan değiştirelim. Home Projects. Bakalım. Ve harika bir şekilde çalışıyor. Şimdi buradaki resimleri, yani gözükmeyen resimler var. Onları da yapalım. Daha yapmadan önce tabii ki benim footer'ım var arkadaşlar. Footer'ı da bir ayarlayayım. Şimdi burası e, footer olacak. Altı da bottom footer olacak arkadaşlar. Şurası normal footer olacak. Yani şu kısım. Pardon arkadaşlar. <coughs> Elhamdülillah. Şimdi şu normal footer olan kısım arkadaşlar. Bunu da şöyle kapatayım. Bu kısmı kesiyorum. Benim buradaki footer'ıma yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve şurada da şunun gibi kopyalıyorum burayı. Ve burayı normal footer olarak yapacağım.
Şöyle geliyorum. Footer. Şu alt kısımda, yani tam olarak şurası. Şöyle kesiyorum. Burayı da bottom footer'ım nerede benim? Bottom footer. Buraya yapıştırıyorum. Ve buraya gelip şunu şöyle kopyalayacağım. Ve buraya yapıştırıyorum. Bottom, pardon, bottom footer olarak kaydediyorum. Bottom footer. Şimdi sayfamı yenileyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir hatam yok. Ee, yani indeksimizi başarılı bir şekilde ayırdık e, şeylere, parçalara. Şimdi şurayı şöyle komple bir kapatalım. Bunu da kapatalım. Şimdi home'umun içine ayırdım. Şu preloader'ı da şöyle dursun burada şimdilik. Belki ileride e, şekil olarak, görüntü olarak kullanabiliriz. Başarılı bir şekilde çektik. E, şimdi burada e, resimlerimizi çekelim arkadaşlar. Şu resimlerimizi bir çekelim. E, bakalım e, nasıl gözüküyor sayfamız. Şimdi ilk başta ne yapalım? Şu About Us'ı bir çekelim arkadaşlar. Hemen geliyorum burada. View'imin içinde Home About Us'a geliyorum. Burada şey olarak yapacağım arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim? Veya her bölümü kendi arasında yaparken e, o şekilde çekelim arkadaşlar. Şu an bu videomuzun adı template parçalama olduğu için sadece template'i parçaladık. Ee, bir sonraki videomuzda yavaş yavaş yapmamız gereken bölümleri sırasıyla yapalım ve yolumuza devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.